Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Burak.
Ben Ceren.
Bugün sizlere D G S ile mühendislik kazanmanın baştan sona evrelerinden bahsedeceğiz. Yanımda Ceren var. iki bin on dokuz yılında bilgisayar mühendisliğini kazandı. Biraz da sorularımızı ona yöneltelim.
Buyurun.
Kaç puan aldın? Sıralaman neydi?
üç yüz dokuz puan aldım. Sıralamam dokuz yüz yirmi dörttü.
Peki dokuz yüz yirmi dört çok iyi bir sıralama. Özellikle bilgisayar mühendisliği için hemen hemen her yer geliyor. Tercih listen nasıldı hatırlayabiliyor musun ve nereye yerleştin? Onu da arkadaşlardan bahsedelim.
Ya benim tercih listem böyle hayal ettiğiniz gibi çok şey falan değildi hani. Çok fazla e, okul içermiyordu. Çünkü Manisa'da yaşıyorum ve burada ikamet ettiğim için e, bu taraflara yakın olan yerleri tercih etmek istedim. Özellikle ilk tercihim benim Ege Üniversitesi Bilgisayar Mühendisliğiydi. Ama arada derede kaldım. Ege'yi mi yazayım, Cübü'yü mü yazayım, Cübü bilgisayar mı yazayım yoksa e, Cübü yazılım mı yazayım? Bu üç arasındaydım. Birçok hocamla görüştüm. <laughs> Birçoğu yazılım önerdi. <laughs> Ama ben Cübü bilgisayar mühendisliğini yazılımdan üst sıraya yazmıştım.
İkinci tercihinde değil mi?
Daha üstte ikinci tercihimde ikinci tercihime yerleştim. Ama tercih yaptıktan sonra şey oldu bende. Ay acaba Celal Bayar'ı mı üste yazsaydım? Ege'yi yazma bir pişmanlık oldu ilk sıraya.
Ya içinden aslında Cevher istiyordun sonralara doğru.
Heh, evet. Sadece şey işte Ege Üniversitesi ismi var ya.
Evet. O sene de yanlış hatırlamıyorsam senin çok rahatlıkla sıralaman yetiyordu. O sene bir sıralamalarda artış oldu. Acayip derecede Ege Üniversitesi kendini öne attı.
Evet, beş yüzlere mi çekti?
beş yüzlere çekmişti, evet.
Öyle bir şeye çekmişti.
O yüzden senin olmamıştı. Peki şimdi Celal Bayar Üniversitesi Bilgisayar Mühendisliğine yerleştin. Ders muafiyetleri hakkında bir arkadaşlara bahsedelim. Çünkü en çok merak edilen sorulardan birisi ders muafiyetleri. Bu sadece tabii bilgisayar mühendisliği için geçerli değil. Tüm mühendisliklerde aynı şeyler söz konusu. Muafiyetlerini anlatır mısın? Neler yaşadın?
Aslında muafiyetleri ben daha girmeden önce de çok araştırmaya başlamıştım. Nasıl olduğu şöyle işliyor. E, İngilizce bölümlerde muaf olmuyorsunuz arkadaşlar. Eğer muafiyet durumunuz, erken bitirme gibi bir durumunuz varsa okulu kesinlikle İngilizce bölüm yazmayın. İngilizce'de hatta e, eksi birden hazırlıktan <laughs> başlıyorsunuz. Hani birinci sınıftan, ikinci sınıftan değil artık hazırlık okuyorsunuz. Hazırlık okuduktan sonra beş yani e, dört yıl daha okuyorsunuz. Toplamda beş yıl. E, ama eğer Türkçe bölüm olsaydı birçok dersim sayılacaktı tabii ki de. Muhtemelen de üç, üç yılda bitirmiş olacaktım. Yani şu an bitirmiş mezun <laughs> olacaktım.
Şu an mezun.
E, çünkü üçüncü sınıfa geçtim bu arada. Onu söylemeyi unuttum arkadaşlar. Cevapladım galiba <laughs> soruyu. Bu kadar değil mi soru?
Tamam. Diğer, evet, yani evet bu kadardı. Yani muafiyetler kısaca dediğim gibi İngilizce bölümle alakalı.
Olmuyor.
Türkçe bölüm olsaydı, yani yazılıma geçmiş olsaydı mezundun.
Birçok olacaktı ve ikinci sınıftan başlayacaktık muhtemelen.
Evet.
Çünkü genellikle öyle oluyor.
Genellikle öyle oluyor aynen. Yani özellikle muaf etmek istiyorsanız arkadaşlar dersiniz Türkçe bölümlere doğru yönelmenizde fayda var.
Şu an tam tercih zamanı çünkü. Bu videoyu tercih zamanı izleyen arkadaşlar da olabilir.
Evet.
Şimdi hazırlık okudum dedin. yüzde yüz İngilizce bir bölümde okuyorsun. Hazırlık sana bir şeyler kazandırdı mı? Hazırlık okuduğuna pişman mısın? Yani ne kattı sana?
Hazırlığın muafiyet sınavına girmedim ben. yüzde yüz çünkü bölüm İngilizce. Dedim şimdi bölüme geçtiğimde yapamam, anlayamam, edemem. Çünkü e, mesleki İngilizcem çok yoktu. Girmedim hazırlık sınavına. Hazırlık sınıfını okudum. Aslında hazırlık okurken çok güzel oluyor İngilizceniz. Çünkü sürekli İngilizceye maruz kalıyorsunuz, sürekli İngilizce konuşuyorsunuz. Zaten hani bütün okul lise gibi düşünün. Sabah işte dokuzdan akşam dörde kadar full İngilizce duyuyorsunuz. Derslerde de hocalar İngilizce konuşuyor. Türkçe konuşan yok. O yıl için çok güzel. Ama sonra tabii ki konuşmaya konuşmaya köreliyor mu? Evet, o yılki gibi kalmıyor. Ama belki şöyle bir durum da olabilir. Biz pandemiye denk geldik.
Hı
Okula gitmedik bir yıl. Bir yıl boyunca uzaktan eğitim gördük. Belki de o yüzden hani İngilizcem köreldi. Çünkü belki okula gidiyor olsaydım muhtemelen okuldaki dersler de İngilizce olacağı için sınavlarım İngilizce, derslerim, her şeyim, kitaplarım İngilizce muhtemelen daha iyi olacaktı.
hı. Evet. Ya aslında mühendislikte İngilizce en önemli şeylerden biri. Hani bölümü bitirdikten sonra İngilizce aranan şartlardan birisi. Dediğin gibi hazırlıkta İngilizce öğreniyorsan bunun üzerine gidilmesi lazım. Mesela Cambly tarzı uygulamalar var. Belki kendinizi pekiştirmek amacıyla deneyebilirsiniz.
Evet. Veya mühendislikteki derslerinizi, videolarınızı İngilizce olarak izleyebilir. İşte İngilizce kitaplardan çalışabilirsiniz. Ee, bu şekilde hazırlıktan sonra kendinizi destekleyebilirsiniz.
O zaman genel itibariyle hazırlık güzeldi.
Güzeldi ya. Yani kötüydü diyemem.
Sadece işte okulun uzaması birazcık can sıkıcı ama İngilizce'de bence eğer zamanınız varsa ben hemen mezun olmasam da olur diyorsanız hazırlık ya okuyun arkadaşlar.
Evet. Evet ama aceleniz varsa sonra kendinizi bir şekilde geliştirip işte İngilizcenizi tamamlayabilirsiniz.
Ona evet. Şimdi mesela en çok e, merak edilen şeylerden biri de şimdi bölüme geçtin, hazırlığı bitirdin. Bölümde seni genel itibariyle bir D G S öğrencisi olarak en çok zorlayan şey neydi? Çünkü çok merak ediliyor. Biliyorsun çoğu D G S öğrencisi meslek lisesinden geçiyor. Sen her ne kadar meslek lisesinden geçmesen de haz-, e, dil sınıfında okudun. Hemen hemen birbirlerine yakınlar. En azından matematik, fizik tarzı şeyler fazla görmedin.
Evet.
Neler seni zorladı bir mühendis öğrencisi olarak?
Hmm, en çok zorlayan şey beni fizik. Fiziği geçtim, elektrik. Elektrikte kaldım, geçemiyorum. <laughs> Bakalım ne zaman geçeceğim ama inşallah bu yıl, bu dönem geçerim, önümüzdeki dönem yani. Ama elektrik, fizik beni mahvetti. Yok yani olmuyor. Hani hoca ne kadar kitaptan da sorsa soruları yok ya, bilmiyorum neden yapamıyorum, anlamış değilim.
Belki de altyapının eksik olması olabilir.
Olmaması olabilir, evet.
Genel itibariyle o zaman fizik, yani bölüm derslerinden ziyade.
Bölüm derslerimden ya hiçbirinden kalmadım bölüm derslerinden. Hatta birçok arkadaşım kaldı. Ben zorlanmıyorum. Yani zorlanmamak değil, illaki zorlanıyorum ama bir şekilde geçer <laughs> not alabiliyorum. Ee, ama işte elektrik gibi, fizik gibi dersler beni gerçekten aşırı zorluyor.
Peki şimdi şöyle bir şey de var. Biliyorsun bilgisayar mühendisliğini yazdın ama başka mühendisliklerde yazma ihtimalin vardı.
Şu an üçüncü sınıfa geldin. Az çok artık bilgisayar mühendisliğinin her şeyini bilmeye başlıyorsun.
Hı hı.
Peki pişman mısın bilgisayar mühendisliğine yazdığında? Keşke geriye dönseydim şu bölümü yazsaydım diyor musun?
Benim kafamda açıkçası işte bilgisayar, yazılım ve endüstri vardı. Üç bölüm vardı. Bunun sebebi ise bilgisayar yazılım zaten ilgimi çekiyordu. Endüstri de tam sosyal bir mühendislik olduğu için acaba diyordum ki bilgisayar yazılımı yapamam mı? Sürekli işte bilgisayar karşısında asosyal bir şekilde yapabilir miyim diye düşündüm. Ama bilmiyorum çevreden mi etkilendim neden ya da bilmiyorum daha çok istiyordum belki bilgisayarı yazılımı ve bilgisayarı seçtim. Yazılımı aslında seçerdim. Bunu çok net söylüyorum. Yazılımı seçerdim. Nerede olsaydı, merkez kampüste olsaydı yazılım Celal Bayar'da ben yazılımda olurdum. Hatta şu an mezun olmuş olurdum. Ama yazılım burada Turgutlu'da, ilçede ve ben de ilçeye git gel yapmak istemedim.
Çünkü iki sene zaten gittin geldin Turgutlu'da.
Evet, yani Turgutlu istemedim. Turgutlu'dan uzak bir yer olsun dedim. Yine de e, üçüncü tercihime Tur- Turgutlu'yu yazmıştım yazılımı.
Şimdi bir de D G S öğrencisi olmak her zaman bir dezavantaj değil. Sonuçta sen iki yıllık bir bilgisayar programcılığı okudun.
Hı hı.
Az çok bazı donanımlara sahipsin. Sen ikinci sınıfta e, staj için başvurduğun yerde şu an çalışmaya başladın. Bu evreyi anlatır mısın arkadaşlar?
Evet.
Çünkü çoğu arkadaş şu an hem okurken hem çalışmayı düşünüyor. Onlara da biraz fikir olur.
Şöyle, ben ilk yılım online bitti. İkinci yılım işte e, okulla başladım ve e, kendimi o online süreçte geliştirmedim. Okul başladıktan sonra e, işte bir arkadaşım vardı bilgisayar mühendisliğinden bu yıl yeni mezun oldu. O zaman daha olmamıştı. Onunla görüştüm ve o da e, daha mezun olmamışken çalıştığından bahsetti bana. Ben de dedim ki ben niye yapamayayım? Zaten bu yaz ikinci sınıfın yazında yaz stajım vardı. Yani bu bulunduğumuz yazda staj yapmam gerekiyordu. Ben de biraz kendimi frontend'de, ön yüz geliştirmede geliştirdim ki bir işe başvuru yapayım. İşte hem staj için hem de aslında aklımda uzun süre çalışma yoktu ya. Ne yalan söyleyeyim, ikinci sınıfta yoktu. Üçte falan başvururum diyordum. E, staj için başvurdum. <laughs> Ondan sonra staj için başvurduğum yerden geri dönüş geldi. Görüşmeye gittim ve benle birlikte sürekli çalışmak istediklerini söylediler. Ben de kabul ettim. Benim için bulunmaz bir şeydi aslında bu. Çünkü zaten cesaret edemiyordum bilgim az olduğu için. E onlar benim bilgimin az olduğunu bile bile beni kabul etti. Ve bu şekilde çalışmaya başladım.
Ne kadar oldu?
beş aydır, <laughs> beş aydır çalışıyorum.
beş ay oldu. Peki şimdi beş aydır çalışıyorsun. Şimdi arkadaşlar ayrı bir şuraya dipnot düşmek istiyorum. Ceren kendini her ne kadar frontend yani ön yüz geliştirmede geliştirmeye çalışsa da şu an ağırlık olarak hiç bilmediği bir alan backend'de, yani daha çok arka kısımla ilgileniyor ve bunu da aslında staja gittiği yerde öğrendi. Şu an haftada kaç gün gidiyorsun? Nasıl çalışıyorsun?
Şu an daha doğrusu yaz boyunca full çalıştım. Yani sabah dokuz akşam altı şeklinde çalıştım. Ama yaz okulum başladığı için yaz okulu olan günler yarım gün gidiyorum. üç gün yaz okulum var. O üç gün yarım gün, diğer günler yine full.
Okul açıldığı zaman nasıl olacak?
Okul açıldığına, açıldığında da ders programıma göre yine aynı şekilde dersim hangi gün yarım günse dersim yarıdan sonra gideceğim. Fullse o gün hiç gitmeyeceğim. İlla çünkü boşluğum oluyor. Bilmiyorum, Onu da ders programıma göre ayarlayacağız.
Ya bakın aslında bu çok önemli bir şey. Şu an bu videoyu iz-, izliyorsanız ya, e, tercihlerinizde mühendislik tarzı bir şey yazdınız, mühendis olmak istiyorsunuz ya da şu an hali hazırda mühendislik okuyorsunuz. Mutlaka ama mutlaka mezun olmayı beklemeyin. Bir yerlere atılım yapın. Özellikle yani ücretsiz staj da yapabilirsiniz arkadaşlar. Çünkü kendinize katacağınız her deneyim mezun olduktan sonra sizin önünüzü çok çok fazla açar. Bir işveren deneyimli birini almayı daha çok tercih ediyor. Bu da güzel bir şey.
Ve evet, şu an beş aylık bir deneyimim var. Okuldan mezun olana kadar neredeyse iki buçuk yıllık bir deneyimim olacak.
Devam edeceksin. Evet, yani acemi olarak mezun olacakken şu an bayağı ileri bir şekilde mezun olacaksın.
Evet.
Bu da çok güzel bir şey. Peki şimdi, e, sorularımız artık bitiyor. Son sorumuzu soracağım sana. Aklında başka şeyler varsa onları da yine sen söyleyebilirsin.
Tabii.
Şimdi, e, mühendislik yazdın.
Hı hı.
Şu an bu videoyu izleyen arkadaşlar mühendis adayı. Onlara ne tavsiye edersin?
Evet.
D G S ile yerleştikten sonra neler yapsınlar? Sen önden çünkü gittin bir gördün ne var ne yok biliyorsun.
Hmm.
Anlat arkadaşlara.
Tavsiye edebileceğim, <laughs> düşünmem gerek. Tavsiye edebileceğim herhalde daha e, okul açılmadan matematik, fizik altyapılarını yapmaları. Başka tavsiye edebileceğim birinci sınıftan veya hazırlıktan itibaren bölümünüzle alakalı birçok YouTube'da kaynak bulabiliyorsunuz artık. Hangi mühendisliği okursanız okuyun kendinizi bir alanda geliştirin. Endüstri mühendisiyseniz ona göre bir alanda geliştirin. İşte bilgisayarsa ona göre bir alan belirleyin. Çünkü mühendislik öğrencilerinin en çok yaptığı hata alan belirlememek. Benim hala da üçüncü sınıf oldum işte. Hala da hiçbir şey bilmeyen arkadaşlarım evet var mı? Var. Sınıftan yüz kişi sınıf yani. Hepsi bilmiyor bir şeyler. E, çok güzel bilenler de var. Onlar e, kendini işte birinci sınıftan beri geliştirenler. Ben biraz geç kaldım ama ucundan yakaladım en azından. İkinci sınıfta geliştirmeye başladım kendimi. Hiç geliştir, henüz hiç geliştirmemişler de var. Bence e, birinci sınıftan başlarsanız hem iş olanakları okurken çalışmak adına hem de mezun olduktan sonra daha rahat iş bulursunuz. Benim tavsiyelerim bunlar.
Tabii canım. Yani sağda solda garsonluk yapmak yerine kendi ileride mesleğinizle alakalı bir işte çalışmak çok çok büyük bir artıdır.
Evet, iş çok arkadaşlar, okurken çalışılır, ne bileyim garsonluk yapılır, ne bir şeyler yapılır, evet.
Yani evet. Ya küçük yerlere mesela başvuracaksın. Mesela senin çalıştığın yer çok büyük bir yer değil.
Hı.
Baktığın zaman bir ofis tarzı bir yer.
Evet, bir de bu var tavsiyelerimde, hatırlattığın için teşekkür ederim. Büyük yerlere başvurmayın, almazlar.
Almazlar.
Yani iki, genelde üçüncü sınıftan sonra, yani üçüncü sınıfları tercih ediyorlar büyük firmalar.
Alsalar da bölüm birincisi falan olmanız lazım.
Birinci sınıfken, ikinci sınıfken sizi almazlar.
Evet.
Birçoğu öyle. Küçük yerlere başvurun.
Ya küçük yerlere başvurmanın olayı da biraz daha onların biliyorsunuz arkadaşlar bütçeleri daha kısıtlı. Sizden ne kadar alabilirsem kârdır tarzına bakıyorlar. Ve dediğim gibi para her şey değil. Çünkü ileride zaten mühendis olduğunuzda çok çok fazla paralar kazanacaksınız. Şu an ücretsiz de olsa kaptığınız her deneyim sizin için altın değerinde. Deneyim almaya odaklanın. beş ay bir yerde ücretsiz çalışabilirsiniz ama beşinci ayın sonunda başka bir yere ücretli olarak başlayabilirsiniz.
Yani okul bitene kadar boş boş aylak aylak yatmak yerine bu şekilde kendinizi değerlendirin derim ben.
Benim bir de sorularımız bittiyse ekleyeceğim bir şey var.
Bitti. Evet.
Genellikle sorulan soruları, senin sorun değil, genel sorulan sorulardan bir tane sorum var daha doğrusu. Ondan bahsetmek istiyorum. D G S öğrencileri işte okula başladığında daha ayrı mı tutuluyor? İşte hocalar tarafından sevilmiyor mu?
Hmm.
Arkadaşları farklı gözle mi bakıyor falan. Yok öyle bir şey.
Belki ODTÜ, İTÜ tarzı yerde olabilir ama. Çünkü
Benim D G S ile geldiğimi bilmiyorlar ki arkadaşlarım ben söylemedikten sonra.
ama
Ben söylüyorum, öyle biliyorlar.
ben de bir yerde aslında duymuştum. Dediğin gibi bu, bu tarz okullarda çok sıkıntı olmuyor ama ODTÜ'de hocalar özellikle bakıyormuş kim geldi D G S ile vesaire. Takıntılı hocalar, her hoca değil arkadaşlar.
Bilmiyorum.
Takıntılı hocalar bunu öğreniyormuş ve ona göre biraz daha muamele yaptıklarını duydum. Ben de hani üçüncü kulak yani öyle düşünün. Birinci ağız değil, duyma usulü. Ama çok bir sıkıntı değil yani, bunlar normal şeyler.
Bilmiyorum yani Celal Bayar'da asla böyle bir şey olmuyor.
Tabii tabii.
Yani bu tip okullarda olacağını düşünmüyorum.
Olmaz aynen.
Belki dediğim gibi en üst düzey okullarda.
Bilmez bile yani, senin söylemene bağlı.
Evet yani
Hatta bir avantaj bile arkadaşlar. Şimdi çoğu kişi programlamanın, işte sallıyorum elektriğin, makinenin hiç A'sını bilmezken B'sini bilmezken siz iki yıllık bir bölümden mezun, alanla ilgili derslerle en azından bir fikri olan insanlarsınız.
deneyimli en azından.
Yani onlara göre fizik, kimya tamam bir dezavantajınız var. Orada bir sıfır geride başlıyorsunuz ama diğer taraftan iki üç sıfır öndesiniz. O yüzden iki yılın kıymetini bilin. <laughs> Güzel aslında. Sadece şu fizik kimyayı birazcık sıkılaştıracaksınız arkadaşlar. Halledeceğiniz onda. Okul başlamadan biraz konuların temellerini atın, zaten hocalar da anlatıyor. Baştan ne kadar sıkı tutarsanız o kadar iyi.
O kadar iyi. Arkadaşlar bu kadar hazırlamış Burak bana soruları. Başka sorularınız varsa yorumlara yazın.
Yorum kısmına evet.
Biz ayrı bir videoda o bütün soruları cevaplayabiliriz. Hatta videoya kalmadan direkt yorumlardan da cevaplayabiliriz.
Evet evet video hiç gerek yok. Altına yorum yazın. Biz yine cevapladığımız cevaplarız. Bir de şey işte kaç sıralamalıyla nereler geliyor diye soruyorsunuz. Onları da elimizden geldiğince cevap vermeye çalışırız. Yorum kısmına sıralamanızı ve gitmek istediğiniz yeri belirtirsiniz. Tercih robotundan kontrol ederiz. Kendinize iyi bakın arkadaşlar.
Görüşmek üzere.
Hoşça kalın.